Fuar gezimizde katılımcı röportajlarımızda devam ediyoruz sayın seyirciler. Şu an Ankara Ayaş'tan gelen misafirler var. Bakalım fuarı bul- nasıl bulmuşlar? Oldukları bölgelerde çiftçilik nasıl, kendilerinden bilgileri alacağız. Önce bir adınız soyadınızla bir sizi tanıyalım.
Ankara Ayaş, Genceli Mahallesi Muhtarı Mustafa Özdoğan.
Mustafa Bey, tarım orada nasıl? Neler yapıyorsunuz? Sezon nasıl geçti?
Bizde, bizde tarım su ala arazimiz yok. Bizde hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hayvancılıkta para etmiyor, kuzu para etmiyor. Yem pahalı, yem girdileri. Bir de arazimizde kıraç olduğu için sıkıntı çekmekteyiz.
Peki ne olsun istiyorsunuz? Hani sıkıntı var tamam ama bir çözüm öneriniz var mı?
Çözümümüzün önerimiz vardı ama işte yerine gelmiyor ki çözüm önerimiz. Muhtarım ben. Gidiyoruz bürokratlara, yapacağız, edeceğiz, su getireceğiz. Yapacağız diyorlar, icraat yok.
Anladım. Zor diyorsunuz.
Doğru.
Bir de sizi tanıyalım, adınız soyadınız.
Ben Ayaş Genceli köyünden Halil Dömeke.
Halil Bey, siz ne yapıyorsunuz orada?
Biz de çiftçilik yapıyoruz. Şimdi bizim çiftçilikte muhtarın dediği gibi sıkıntı var. Biz Davutoğlu'ndan bu sene Toprak Mahsulleri Ofisi buğdayı almasını istiyoruz. Para etmesini istiyoruz. Girdiler çok pahalı, sattığımız ucuz. Bunun altından çiftçi kalkamıyor yani. Onun için bu sene iyi bir fiyat olmasını istiyoruz yani.
Anladım. Fuarı nasıl bulduk?
Fuar çok güzel.
Fuar güzel, çok güzel, çok memnun oluyoruz.
Her yıl geliyoruz biz fuara.
Her sene geliyoruz biz buraya.
Her sene geliriz buraya.
Fuarımız çok güzel, çok memnun olduk.
Peki o zaman size iyi gezmeler diliyoruz, iyi fuarlar. Sağ olun.